Selam softiyelerim, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Videoyu izleyenlerin çoğu abone olmuyor. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone ol tuşuna basıp bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Ünlü Türk modacı bir videosunda ünlülerin giyim tarzını ve marka yüzleri olan ünlüleri eleştirdi. Bu videonun içerisinde Blackpink ve Lisa da vardı. Bu Türk modacı Blackpink hakkında kötü eleştiriler yapıp Lisa'ya da kötü şeyler dedi. O videoya bakalım.
Bu kızı hiç sevmiyorum ya. Hiç sevmiyorum bu kızı. Ya sevmiyorum bu kızı, sevemiyorum ya. Nedir bu tripler? Ne oluyoruz? Ne bu? Tam böyle hani mesela eline sopa alacağım. Bunu al. Böyle tarz gelmedi bu kız yani. Bu kızın çok tarzı yok bence.
Ben
Sen bu Chanel yani. Hani Chanel vermiş giymiş yani. Bugün herhangi birine versen zaten gene güzel durur. Çok sıkıldım. Bunlar hep aynı ya.
Aa, niye ya?
E aynı bu da aynı. Diğerinin aynısı. Rosie'nin aynısı bu da. <laughs> Rosie'nin esmeri bu da. Hepsi aynı. Bunların
Bu adamın böyle şeyler demesine hakkı yok. Bence bu adam Kore modasından pek anlayamayan bir adam. Bu nefret nedir? Koskoca dünya starlarını kötü kötü eleştirmek nedir? Keşke Blackpink bu videoyu görseydi, kesin o ünlü modacı özür falan dilerdi. Ama işte Blackpink adına çok gereksiz biri olduğu için videoları görmeleri de imkansız. Blackpink üyelerinin her birisinde bunlar aynı, bunların tarzları yok. İşte bu kıyafetler kim giyse ona yakışır gibi söylemler kabaca oldu bence. Türkiye'de milyonlarca K-pop fanı var. Yani sözlerini doğru seçebilirdi. Her neyse, benim konu hakkındaki söyleyeceklerim bunlar. Şimdi sıra sizde. Düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.